Evet, merhaba arkadaşlar, Börü Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız gençler? İnşallah iyisinizdir. Evet, şimdi yine 5 tane soruyla gençler karşınızdayız. Evet, birinci soruya bakalım. Aşağıdaki haritada Türkiye'de 5 bölgede oluşan rüzgarlar verilmiş gençler ve izobar haritaları verilmiş. Ve buna göre verilen izobar haritası ile oluşan rüzgar eşleşmelerinden hangisi yanlışlık yapılmıştır diyor gençler. Şurada da görüyorsunuz Samyeli, Karayel, Yıldız, Lodos falan filan verilmiş. O zaman Türkiye'de öncelikle gençler şöyle bir Türkiye haritasını çizdiğimizde hemen bunun bir şifresi vardı. O şifreyi hiç unutmayacağız. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru ve aşağıdan yukarıya doğru gençler böyle neyimiz var? 6 tane rüzgarımız var. Bunun şifresi kayıp diyorduk ve bu taraftan sakal diyorduk gençler. Kayıp sakal böyle oluşuyordu. Neydi bu K? Karayel. Y neydi? Yıldız. P neydi? Poyraz. Samyeli ama diğer ismi K. Şişleme. Kıble ve Lodos dediğimizde gençler bunları da bilmemiz gerekiyor. Bunları bilirsek de nerelerden estiğini görebiliyor muyuz? Evet, işte yönler de böyledir ve buralardan esiyor. Ama şu soru gelirse niye hep Türkiye'ye böyle rüzgar geliyor? 6 tane böyle rüzgar geliyor. Niye bizden embele rüzgar gitmiyor diye sorarsa işte bu bizim aslında neyle alakamız? Alçak basınç olmamızla. Neye göre? Çevremize göre. Kışın gençler Rusya yukarıda ve yüksek basınç bize doğru geliyor. Altta çöl var. O ne? Yüksek basınç. Biz o zaman neyiz? Alçak basıncız gençler. Çevremize göre alçak basınç olduğumuz için de rüzgarlar hep bize doğru geliyor. Çünkü rüzgar daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyor. Bakalım şimdi yüksekten alçağa doğru estireceğim. 840'tan 800'e doğru eser. Doğru mu? Esti. Böyle bir şey oldu mu? Oldu. Ok nereye doğru gitti böyle? Samyeli nasıl geliyor? Böyle geliyor. Ok o zaman böyle geliyor. Mantıklı mı? Vallahi mantıklı oldu. Karayel 1020 1000 böyle esmeli. Ama böyle esen bir rüzgarın var mı burada? Yok. O zaman gençler aslında gün doğusu var. Bu taraftan da gün batısı var ama karayel böyle esmemeliydi. Karayel yukarıdan esmeliydi. Yani şöyle bir ok yapmalıydım gençler. O zaman karayel burada hatalı. Yıldız 900 800 yukarıdan aşağı doğru böyle geldi mi? Geldi. Yıldız nereden geliyor? Yukarıdan aşağı doğru geliyor, mantıklı. Lodos 1040'tan 1000'e doğru böyle geldi mi? Geldi. Nasıl geliyor Lodos? Bakın. Bakın mantıklı geldi. Güzel. Burada ise 880'den 800 böyle geldi mi? Geldi. Bakın nereye doğru geliyor? Aşağıya doğru. Poyraz yukarıdan aşağı mı geldi? He, yukarıdan aşağı geldi. O zaman bu da doğru. Hangisi yanlış? Karayel yanlış gençler. O zaman cevabımız ne oldu? Bu oldu. Güzel bir soru, enteresan bir soru gençler. Bunu böylelikle yapmış olduk. Diğer bir soruya baktığımızda evet hemen gördüğünüzde artık demeniz lazım ki aha burada o zaman Akdeniz çevresi. Aha burası o zaman Kaliforniya. Oha burası ne o zaman? Şili. Ama Şili'nin neresi ortası? A, burası Güney Afrika Cumhuriyeti'nin olduğu Kap bölge mi? Evet. Burası Avustralya'nın neresi? Güneyi. O zaman hangi iklim görülüyor? Akdeniz ikliminin görüldüğünü bileceğim burada. Zaten çalı demiş. Çalı diyorsa da aklımıza Maki geliyor. Maki deyince de aklımıza Akdeniz geliyor.
En önemli özelliği nedir diyor. Gövdelerine su depolarlar mı? Yok. Bunu kaktüs yapar gençler. Yaz kuraklığına dayanıklıdır. Bodurdur. Ağaçtır. Ağaççıklardan meydana gelir, mantıklı. Tayga ormanlarının tahrip edilmesi sonucunda ortaya çıkar. Yok. Zaten tayga evet ama kızıl çam dediğimiz ormanlar vardır. Ama doğal bir bitki örtüsü olduğu için tahrip sonucunda oluşuyorsa biz buna garik adını veriyorduk zaten gençler. Güzel. Sıcaklık isteği az mıdır? Yok, fazladır. Yaprakları diken şeklinde midir? Yok. Kadifemsi ve tüylü şekildedir gençler. Bunu da o zaman yapmış olduk. Şöyle bir soruya geçtiğimizde Türkiye ile ilgili bir soru gençler. Engebelik daha azdır diyor. Hemen şura, bu videolarda çok söyledik. Yıldız dağları dediğimiz dağlar var mı orada? Var. O zaman engebelik fazla. A burada. Şimdi şunu demeyeceğiz. Batı bölgeler daha az engebelidir demeyeceğiz. Kısa mesafede değişebiliyor. Burası nedir? Muğla. Muğla'da hangi dağlar var? Menteşe dağları yer alıyor gençler. Nasıl bir dağdı Menteşe dağları? Dik uzanan yani kırık bir dağdır gençler, pardon. Kırık bir dağdır ve biraz paralel uzanan şöyle engebeliğin olduğu bir bölgedir gençler. Paralel uzanıyor ve kırık bir dağdır, unutmayacağız. Burası zaten Bafra Çarşamba yani Samsun yani Delta'dır yani Ova'dır. Ondan dolayı da orası da yükselti az. Şuraya baktığımızda engebelilik evet, engebelilik en az olduğu yeri sormuş zaten gençler. Evet, o zaman bunu alacağız. Şurası Doğu Karadeniz bölgesi, yaylalar, dağlar, kaçkarlar, dağlar var. Evet, burası Hakkari bölgesi. Hakkari bölgesinde dağlar var. Bize engebeliğin en az olduğu yeri soruyor. O zaman Samsun'da Delta Ovası olduğumuz Bafra, Çarşamba ovaları aklımıza gelecek. O zaman bu ama şunu yapmıyoruz. Batı bölgelerimizin de eğim daha azdır, engebe daha azdır demiyoruz. Kısa mesafede burası. Mesela Toroslar buradan başlıyor. Tekke, Taşeli yarımadaları burada. Platoları orada. O yüzden önemli gençler. Nemrut Dağı'nın volkanın patlamasıyla beraber tepe kısmında uçmuş ve bunun sonucunda dağın üzerinde geniş bir çukurluk, kaldera. Bunun küçüğüne ne diyoruz arkadaşlar? Krater adını veriyoruz. Unutmuyoruz. Küçük bir göl bulunuyormuş. Bunlardan hangisidir diye soruyor. Önce gençler iki tane Nemrut'umuz var. Onun için bu soruyu hazırladım. Onlardan bir tanesi Bitlis'teki Nemrut Dağı'dır. Bitlis'teki Nemrut Dağı'nda anlatılan var. Yani böyle bir tane dağ var. Buradan böyle eskiden volkan fışkırmış. Oradan burada bir tane kaldera oluşmuş ve orada bir Nemrut krateri dediğimiz kraterimiz oluşmuş. Diğeri ise Adıyaman'daki Nemrut'tur. Adıyaman'daki Nemrut'ların üzerinde ise atlıyorum yine kafalar mafalar var. Yani tarihi eserler var gençler. Oradaki Komagene Krallığı'ndan kalma eserler. İşte kartal kafası var, insan kafası var. Bunlar vardır. İşte orası da Adıyaman'dır ama o volkanik bir dağ değildir gençler. Bu orası turizm amaçlı daha çok kullanılıyor. İşte Nemrut krateri kalderası Bitlis'tekidir. Bitlis'te nerede? Van Gölü civarındadır. Zaten biz krater kaldera yani volkanizma dediğimizde aklımıza iki yeri getirecektik. Bir, Van Gölü çevresi, iki, Tuz Gölü çevresini getireceğiz ama Tuz Gölü çevresinde de Meke Tuzlası dediğimiz şey vardır ama burada Nemrut'tan bahsettiği için 4'ü alıyoruz gençler. Cevabımız 4 olmuş oldu. Son soruya geldik gençler. İki meridyen arasındaki mesafe kutuplara gidildikçe. Evet, bu anlatırken bu konuyu öğrenciler hep soruyordu gençler. Şöyle, böyle ve böyle iki tane meridyen arasındaki mesafe. Şurada gençler bir meridyenden diğer meridyene, bir meridyeni güneş gördükten sonra diğer meridyene görene kadar kaç dakika geçiyor? 4 dakika geçiyor. Ama burada da ne demiş? Gidildikçe daralıyor. A burası da 4, kutup bölgesi de 4. Şimdi daralmasına rağmen a burası da 4 dakikada alıyor. Yukarısı da niye 4 dakikada alıyor diye bir soru gelirse. Onun da sebebi gençler, tamam dünya dönüyor ama ekvatorda iki meridyen arası nasıl? Şöyle yapayım bakın. Şöyle ekvatorda iki meridyen arası nasıl? Geniş. Kaç dakikada alıyor? 4 ve ekvatorda çizgisel hız nasıl? Fazla. O zaman ekvator daha çok hızlı dönüyor. Hızlı döndüğü için de şurası geniş ama hızlı dönüyor. Burası dar ama kutuplar nasıl dönüyor? Yavaş dönüyor. O zaman bunun sebebi aslında çizgisel hızımız. Alan geniş, hızlı dönüyorum. Alan dar, yavaş döndüğüm için burayı da 4 dakikada almış oluyorum. Burayı da 4 dakikada almış oluyorum. Çizgisel hızın kutuplara gidildikçe azalması mantıklı mı? Evet gençler, mantıklı oluyor. Okyanus akıntılarında sapma tövbe, kara ve denizlerin tövbe, bu eksen eğikliği, yerin ekseni batıdan doğuya doğru dönmesi, bu da değildir. O zaman gençler amaç bu. Şöyle sorular gelebiliyor gençler. Ben bu 4 dakikayı 2 dakikaya indirmek istiyorum. Yani bu 4'ü 2 yapmak istiyorum. 4'ü 2 yaparken de gençler ne yapmalı? Dünya daha hızlı dönmeli. Dünyayı daha hızlı çevirirsem 4 dakika yerine kaç dakikada almaya başlar? 2 dakikada almaya başlar. O zaman ben bunu 8'e çevirmek istiyorum. 8 dakikada gelsin ya. 8 dakikada geliyorsa o zaman dünya yavaş dönmeli. Yavaş döndükten sonra da 8 dakika almalı. Ya da hiç dakika almasını istemiyorum. Hiç almasın. Dünya ne yapmalı? Durmalı. Dünya durursa o zaman güneş hareket etmez gençler. İşte bu da çizgisel hızımızla alakalı olacak. Evet gençler, görüşmek üzere. Özünüze möhkem bakın. Das Vidanya Paka. Hadi bakalım, bay bay.